Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu muhtarlık ödeneklerinin artırılması kanımca iyi oldu diye düşünmekteyim. Tabii bu arada bir şeyler hatırlatma gereği duyuyorum. Gerçi bu aralar hükümetin biraz başı dumanlıdır ama muhtar binaları, muhtarlık binaları yapılacaktı. Acaba onlar ne aşamadadır? Hatta bir 20 tane oluşacaktı, olacaktı. Bu konuyla ilgili acaba ne aşamadayız? Bir bilgi alırsak iyi olur. Bu arada ben bazı muhtarlarla irtibat halinde olduğumda özellikle bizim bölgede değişik sıkıntılar var. Rumca yazılar gelir mesela önlerine ve avukat diyor ki bunu imzala. Avukat gider, tereke memuru gelir der ki imzala. Ve bundan doğan sıkıntılar olur tabii, oluşur. Dolayısıyla bana göre muhtarlar belli bir zaman aralıklarıyla kaymakamlıklar tarafından hizmet içi eğitime de alınmaları gerektiği inancındayım. Tabii uzaktan gelen muhtarlar ve yeni değişim gerçekleştiren muhtarlar, yeniler çok daha iyi çalışmaktadırlar. Ve bunun örnekleri varsa bile birinci sırada belki de Akçay Muhtarlığı gelmektedir diye düşünmekteyim. Onun arkasından ben bazı muhtarlarla konuştuğumda bu paraya ihtiyacı olmayan muhtarların üniversitede okuyan kendi köylerindeki fakir çocuklara ve hatta bu parayla köylerine hizmet etmeye çalıştıklarını da hem gözlemlemekteyim hem de bilmekteyim. Dolayısıyla bugün Karpaz Yarımadası'ndan veya Yeşilırmak'tan çıkacaksın ve Lefkoşa'ya geleceksin. Muhtar yanında bir azasıyla ilgili bakanlıkla görüşecekse benzinidir, yemeğidir, derken masrafıdır. 3-4 kez ayda ilgili bakanlıklara gidecek olursa, yani bu para aslında bir nebze kendi ceplerinden para harcamama gibi bir olay gelir. Yani onlara bir katkı olur, maddi katkı olur. Çünkü köy yerlerindeki muhtarlar mühür basar ama para almaz yani. Dolayısıyla bu olaya zaten parti olarak da onay verdik ve asgari ücretin 3'te 2'sini alırken şu anda %75'ini alacaklar. Kendilerine başarılar dilerim. Daha iyi çalışmalar dilerim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.